Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuğrul Bey.
Ee, siz bize ilk önce yaklaşık e, bir ya da bir buçuk ay önce gelmiştiniz.
Evet.
Ee, bazı kafanızda şüpheler vardı. Hani e, acaba bu tedaviyle başarılı olur mu olmaz mı?
Evet.
Hatta o an kendinizi hazır hissetmediğiniz için e, bu tedaviye başlamamıştınız.
Evet.
Sonra yaklaşık olarak bir hafta önce geldiniz ve dediniz ki ben bu tedavi olmak istiyorum dediniz. Ee, sonra bir haftadan beri protezi kullanıyorsunuz. Şimdi size bazı sorular sormak istiyorum. Ee, bu protezle buraya tedavi olmadan önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Kendinizi nasıl hissediyordunuz? Bunları biraz anlatabilir misiniz bize?
Tabii. Ee, ben de uyku apnesi dediğimiz konuyla ilgili bir takım şikayetlerim vardı benim. E, ben horlamayla ilgili de aslında horlamam yok zannediyordum.
Evet.
E, olmadığını düşünüyordum. O zaman siz bana demiştiniz hani bir kayıt yap, e, bence büyük ihtimalle horluyorsun diye bir görüş belirtmiştiniz.
Evet. Evet.
Ben gerçekten ondan sonra bir kayıt yaptım. Ve kayıt yaptıktan sonra belli bir saatten sonra evet horladığımı ve tuhaf bir şekilde horladığımı e, orada evet zorlanarak e, en doğru kelime o.
Zorlanarak.
E, bunu din, dinledim yani kayıtta. Ha, demek ki dedim evet bak bu sıkıntı da var. Ama benim esas şikayetim bununla birlikte e, gece e, birkaç defa ama böyle hani bu üç olur dört olur bunu tam tabii sayamıyorsunuz. Belki fark etmediğiniz kadar da oluyor bilmiyorum. Ben sürekli uykumdan uyanıyordum.
Evet.
Ama şöyle bir uyanma bu. O an hep böyle bir kötü bir şeyler de görüyorsunuz böyle bir.
Rüya görüyorsunuz.
Herhalde o nefes daralmasının, hani bunu kendi tamamen yorumumu söylüyorum. O nefes daralmasıyla oluşan sıkıntı belki de bunu size yaptırtıyor, bilemiyorum. Böyle bir acayip takım rüyalar da görerek böyle bir uyanıyorsunuz. Ve uyanmamla birlikte kalp atışlarım küt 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 oldukça e, böyle şiddetli bir şekilde atmaya başlıyordu. E, işte ondan sonra tekrar o ritmin düşmesiyle birlikte tekrar dalmaya çalışıyorsunuz. Tekrar oluyor, tekrar bu bu şekilde devam ediyordu.
Evet.
Ben tabii bunu ilk önce hani hep şeye bağlıyordum. İşte bugün çok yorgunum. İşte bugün çok stresli geçti. Çünkü daha yeni emekli oldum. İşte iş stresine veriyorsunuz. Hep böyle bir şeylere bağlıyorsunuz. Hani insan ilk başta kendini bir konduramıyor ya.
Evet.
Oysa bir problem var. Hani bunu e, aslında kabul edip daha erken de insan müdahale edebilir. E, ben işte kendim biraz araştırıp ettikten sonra e, baktım ki yani benim uyku apnesiyle ilgili bir problemim olabilir.
Evet.
Olmayabilir. Sonra sizi e, internetten keşfettikten sonra dedim ya bir gideyim, hani bir tanışalım, hani bir görüşelim.
Evet.
E, siz orada doğru yönlendirdiniz diye düşünüyorum beni. İşte horlamayla ilgili o te- tespitimiz, ses kaydımız, ondan sonra benim ondan sonra biraz daha bunu gözlemlemem.
Ses kaydı alın. Evet.
Evet ben, ha bunun haricinde şu da vardı. Şimdi o Hani arafta kalmak diye bir deyim vardır ya hani e, bir söz vardır daha doğrusu. Hani uyumakla uyumamak arasında siz aslında gidip geliyorsunuz. Ama bu o kadar yavaş yavaş gelişiyor ki siz bunu sanki hep öyleymişsiniz gibi düşünüyorsunuz.
Evet. Evet.
Ama aslında bir taraftan da ertesi gün yorgun oluyorsunuz ve sinirli oluyorsunuz, negatif oluyorsunuz.
Evet.
Ee, bu gerçekten böyleydi.
Peki protezi kullanınca neler oldu? Bir haftadan beri kullanıyorsunuz.
Evet. Şimdi ben şöyle zaten aslında hani siz o gün de demiştiniz hani ilk geceden itibaren etki ediyor diye.
Evet.
Ee, ben ilk geceden itibaren bunu anladım ama hani şöyle düşündüm. Ya yok dedim, dur bir, bir hafta bir geçsin. Hani yaptığım değerlendirme en azından şey olsun. Hani bir hakikaten objektif doğru bir bilgilendirme yapmış olurum böylece öyle düşündüm. Ee, şimdi bir kere şu var. Hani o böyle yatarsınız ya derin derin bir uyursunuz şöyle bir.
Evet.
Hani ya dün gece çok iyi uyudum. Hani yanımda top atsam duymazdım gibi böyle ifade ederiz hatta.
Evet.
Ya ben öyle uyumayı unutmuşum.
Evet.
Unutmuşum yani ve öbür türlü o eğreti yatma şeklini uyku olarak kabul etmişim. Etmeye çalışmışım. Edemedik onu da zaten. Ve hani inanılmaz büyük bir faydası var.
Hı hı.
Ee, hani ben ki hani çok kendim direndim hani değildir, şöyledir, böyledir. Bence hiç öyle yapmamak lazım. Sonra üzülüyorsunuz yani şöyle üzülüyorsunuz.
Evet.
Ya keşke bak o boşa geçen zamanı böyle yapmasaydım diye.
Değerlendirmesiniz. Evet.
Bunu çok samimiyetle ifade ediyorum gerçekten. Bunlar doğru bilgiler benim yaşadığım. Yani taktıktan sonra şimdi çok rahat uyuyorum. Daha mesela ben on birde falan kalkıyordum yataktan. Ama hani gecede bir iki gibi hani şimdi emekli olunca ama hiçbir şey anlamıyorsunuz.
Evet.
Mesela şimdi daha böyle bir yedi sekiz saat aslında olması gereken uykuyu uyuyup ama hani sanki böyle on iki on üç saat uyumuş da öyle kalkmışsınız gibi kalkıyorsunuz yataktan.
Uyku yedi sekiz saat. Çünkü dinlenmiş bir şekilde kalkıyorsunuz.
Ve uyanmıyorum işte arada.
Evet.
Uyanmıyorum. O kalp atışlarım, o sürekli böyle işte ona tam tıpta dili nedir bilmiyorum tabii. O ben kendimce ifade etmeye çalışıyorum şu an. E, o kalmadı.
Evet.
E, o zaman da ne oluyor? Gündüz psikolojik olarak sakin bir insan oluyorsunuz.
Evet.
Daha tahammül seviyeniz yükseliyor. Sakin ama fiziksel olarak da enerjik, çok dinç. Mesela ben bugün de mesela e, saati kurmuştum. Bir saat erken kalktım.
Evet. O zaman e, haberler çok güzel. Aslında bu sizin yaşadığınızı çoğu hasta yaşıyor tedavi olduğu zaman.
Evet. Evet.
Ama e, sizin bu kadar sıkıntınızın çözülmesini biz çok sevindik.
Evet.
O zaman bir sonraki kontrole tekrardan e, görüşmek üzere. Teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Yani sadece şunu eklemek istiyorum.
Çok sağ olun. Tabii.
Hani gerçekten böyle bir şikayetler varsa yani hiç olmazsa buraya gelip sizinle bir tanışmalarını öneriyorum ben hastaların.
Tamam.
E, boşuna zaman kaybetmesinler. O hayat konforu çok önemli bir şey diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.